Ülke puanı açısından muhteşem bir hafta geride kaldı. Galatasaray Şampiyonlar Ligi'nde Liverpool'u, Fenerbahçe Avrupa Ligi'nde Nice'i, Samsunspor ise Konferans Ligi'nde Legia'yı mağlup etti. Gelen üç galibiyette dört yüzer puandan toplam bin iki yüz ülke puanı hanemize eklemiş olduk. Genel takımlarımızın kazandığı puanlara baktığımızda Galatasaray altı bin Şampiyonlar Ligi bonusuna iki bin de galibiyet puanı ekledi ve sekiz bin puan katkı yaptı. Fenerbahçe'nin katkısı da üç bin beş yüz puana yükseldi. Avrupa'ya veda eden Başakşehir'de üç bin beş yüz katkı yaparken bu hafta kazanan Samsunspor iki bin beş yüz puan ve Avrupa'ya veda eden diğer takımımız Beşiktaş'ta iki bin beş yüz puan katkı verdi. beş takımımızın elde ettiği yirmi bin puan beşe bölündüğünde ülke puanımız ise dört bin oldu. kırk dört bin sekiz yüz puan ile dokuzuncu sıradaki yerimizde yola devam ediyoruz. Bu hafta Şampiyonlar Ligi Kulüp Brugge ve Saint Gilloise ile Avrupa Ligi'ndeki Genk maçlarını kaybettiği için üst sıramızda yer alan Belçika haftayı puansız kapadı. Yıllık puanları beş bin üç yüz ve genel puanları da elli altı bin yüz ellide kaldı. Üst sıramızda sekizinci sırada yer alıyorlar. onuncu sırada yer alan Çekya'ya bakalım. Slavia Prag Şampiyonlar Ligi'nde Inter'e yenildi. Pilsen Avrupa Ligi'nde Malmö'yü yendi. Sparta Prag ise Konferans Ligi'nde Shamrock'ı mağlup etmeyi başardı. Konferans Ligi'ndeki diğer Çek ekibi Sigma Olomouc ise Fiorentina'ya kaybetti. Bu hafta Pilsen ve Sparta Prag'dan dört yüzer puan olmak üzere toplam sekiz yüz puan kazandılar. Genel puanları ise kırk bir bin beş yüze yükseldi. Bu hafta aramızda çok fazla fark olan sekizinci sıradaki Belçika ile bin iki yüz puan farkı erittik ama hala mesafemiz çok uzak. Alt sıramızdaki Çekya ile olan farkımızı ise dört yüz puan açtık.